Pek çok bağımlılık gibi oyun bağımlılığı da aile bütünlüğüne büyük zarar veriyor. Hatta boşanma sebebi sayılıyor. Özellikle eşleri oyun bağımlısı olan kadınlar evliliklerinin yıpranmasından şikayetçi.
Son zamanlarda oyun bağımlılığı ile ilgili mahkemeye başvuranların sayısı bir hayli arttı.
Kardeşlerim de var, evet, çok oyun bağımlısı, eşleri şikayet ediyorlar tabii ki. Bizde de tam tersi, ben daha çok oyun oynadığım için eşim benden şikayetçi.
Toplu taşımada çok görüyorum insanları. Ellerinden o telefon düşmüyor. Gözlerini kaldırmıyorlar telefondan. Durmadan böyle oyun oynuyorlar.
Oyun bağımlılığı evliliği olumsuz etkiliyor. Boşanma nedenleri arasında sayılıyor.
Eşler arasında bir iletişim kopukluğu oluyor. Aynı evde yaşanıyor ancak bütün zaman bilgisayar başında geçirildiğinden dolayı eş ihmal ediliyor, ihmalkar davranıyor ve mahkeme de bunu kusur olarak sayıyor.
Son zamanlarda boşanma davalarına oyun bağımlılığı da eklendi. Geçtiğimiz aylarda mahkemeye başvuran kadının tek şikayeti eşinin bilgisayar başında çok fazla zaman geçirmesiydi. Günde bir, iki, üç saat derken eşi on saat boyunca bilgisayarda oyun oynuyordu. Geçtiğimiz günlerde ise yine bir kadın oyun bağımlısı eşini şikayet etti ve şikayetinin asıl sebebi ise düğün takılarını satarak oyun bilgisayarı almasıydı. Düğün takılarını satıp bilgisayara yatıran bir koca
Kesinlikle boşanma sebebi. <laughs> Ama tabii ki bu başka bir şey.
Çok yanlış, yanlış.
Erkekler kendini kaybediyor. Etrafını unutuyor. İnsan çocuğunu unutur mu? Çocuğunu unutuyor.
Mahkeme oyun bağımlısı adamı kusurlu buldu.
Şöyle, kusurlu sayılması kesinlikle ve kesinlikle çok doğru bir karar. Hatta kusurlu olmanın ötesinde bu çok ciddi bir sinyal ve sorundur.
Mahkeme eşlerinden oyun bağımlılığı yüzünden şikayetçi olan kadınları haklı buldu. Özellikle bilgisayar başında çok fazla zaman geçirerek eşini ve çocuklarını ihmal eden eşler kusurlu bulunarak mahkeme bu çiftlerin boşanmasına karar verdi.
Koltuğa oturduğun zaman elinde ya telefon oluyor ya bilgisayar oluyor. Birbirine bir iletişim olmuyor yani. Yanlış bir şey.
Hal böyle olunca hem hayattan koparılmış oluyor hem de kendini evden, ailesinden, eşinden koparmış oluyor.
Oyun bağımlılığı Dünya Sağlık Örgütü'nün uluslararası hastalık sınıflandırmasında yer alıyor. Hem sağlığa hem de özel hayata zarar veriyor. Uzmanlar durumun ciddiyetine dikkat çekiyor.
Oyun bağımlılığı diğer bağımlılıklardan daha hafif sanılsa da aslında birçok alkol ya da daha kötü maddelerin bağımlılığından tedavisi daha zordur ve yıpratıcı bir şeydir. Tedavi edilmezse aynı şekilde çocuğa da aktarılacak bir şeydir.
Peki bağımlı eşe nasıl yaklaşılmalı?
Tedavi edilmelidir. Yol yöntemler var. İlaçlı ilaçsız terapiler var. Bağımlılıkla ilgili.
Eşini ve çocuklarını asla ihmal etmemeli. Çünkü sanal dünya yani. Sanal dünyada her şey yapabiliriz ama o sanal dünya yaptıklarımızı gerçek dünyada asla yapamayız biz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.